Mutlu akşamlar. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanına, şans merkezimize canlı yayına hoş geldiniz efendim. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunmakta. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor. Bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında 60 toptan 6 şanslı numarayı şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Aynı zamanda makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto'da büyük ikramiye kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Bu akşam Süper Loto'da büyük ikramiye 4.206.190 TL efendim. Saatler 21.32'yi gösteriyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlasın. Makinemiz canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı.
Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 22. İkinci şanslı numarada sıra 9. Ve üçüncü şanslı numara 21. Evet, tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz şanslı numaraları belirlemeye devam ediyor. Sırada dördüncü şanslı numara var. 3. Dördüncü şanslı numarada 3 oldu makinemiz tarafından belirlenen. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı da indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde bütün oyunlarımızı dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Sonuçları da canlı canlı uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Süper Loto'da büyük ikramiye 4.206.190 TL efendim. Ve sırada 5. şanslı numara var. 48. 5. şanslı numarada 48 oldu. Şans merkezimizde canlı yayında saatler 21.35'i gösteriyor. Son şanslı numara için, 6. şanslı numara için makinemiz toplarını bir kez daha karıştırdı. 53. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 6 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 3, 9, 21, 22, 48, 53. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen 6 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. 4.206.190 TL efendim büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz de şu anda evrakları ve tutanakları imzalamakta.
Kendileri çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de 10 numara çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizinle olacak. Sevgili Nilüfer Batur sizlere eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.